Sütle beslenen bu kuzuların, hani erkek kuzuların eti de yumuşak oluyor.
Madde değil.
Pembe oluyor veya beyaza mı yakın oluyor?
Yumuşak oluyor.
Pembe oluyor.
Pembe oluyor.
Kolay pişiyor.
Kaşak şeklinde muhafaza edildiği için gezinmediklerinden kas sertliği de olmuyor bunlar.
Hı. Anladım.
Otlakta
Yumuşacık oluyor. Yani böyle ateşe böyle gösterir gibi yapıp tekrar geri çekiyorsunuz yani.
anasıyla birlikte gezmediği için kas sertliği de olmuyor. Bir arkadaş anlatıyor.
Anladım.
Amerika'da diyor insanlara kuzu eti ikram etmek limuzin arabaya bindirip gezdirmek gibidir diyor.
Oo, bayağı yüksek bir tarif ya. Anladım. Demek ki biz bayağı bayağı iyi bir yüksek bir toplumuz yani. Kuzu etini
Ya şimdi Osmanlı'ya dana eti Fransızlarla tanıştıktan sonra saraya girmiş. Yani Osmanlı saray mutfağında bile kuzu ve koyun üzerine, bunun üzerine kurulmuş bir toplumuz.
rivayet edilir. Çıkış nokta Yörük değil mi yani zaten onlar da bu hattan baktığımız zaman yakın Söğüt şurada yani Domaniç yukarıda zaten.
Tabii canım. Ha, Söğüt burada, Domaniç burada, Balıkesir, işte Türkmen ve Yörüklerin yaşadığı yerler bunlar.
Akraba zaten he. Yörük evet. Evet, koyun etiyle zaten o İmparatorluğu kurdular evet.
Haşır neşir olmuş. Yıllarca bu insanlar koyun adına devlet kurmuş.
Evet. Koyundan yola çıkmış evet.
Tarih boyunca. Ha, koyun adına devlet kurmuş.
Koyunculuktan. Evet hocam şimdi bahsetmediğimiz ne kaldı? Kuzuyu sattık İstanbul'a gitti. Pirzola oldu.
Ha.
Limuzin gibi ikram oldu. Sütünü değerlendirdik. Koyunu kuzuyu besledik. Hastalıklar ne var?
Dışarıdan gelen hayvanların taşıdığı bir hastalıklar oluyor.
Hastalıklar şap yok dedik.
Şap yok ama çevremizde var.
Burada yok dedik. Ha, çevrenizde var.
Çevremizde var.
Koruyucu olarak ne yapıyorsunuz? Araziniz tabii sınırlı sizin. Başka bir yere gitmiyorsunuz. Bu bir koruyucu tedbir.
Bu başka hayvanlarla buluşmadığı için yani pislik olan meradan uzak duruyor.
Burada seyircilerimize bunu söyleyelim. Evet. Evet.
Yani bulaşık değil.
Niye? Meralar çünkü en büyük bulaşma alanları haline dönüşmüştür.
Ha, alanları o şekilde oluyor.
Şimdi siz özel kendi meranızı icat ettiğiniz için ve oluşturduğunuz için ne yapıyorsunuz hocam? Bir anlamda biyogüvenlik karantina altına almış oluyorsunuz.
Karantina tedbirini almış oluyoruz.
Biyogüvenlik tedbiri almış oluyorsunuz hocam.
Evet.
Kendi güvenini sağlıyorsunuz. Hocam pekala siz aileden kendinizden sonra bu işe kimi düşünüyorsunuz? Şimdi siz babadan gördünüz. Bak burada bir delikanlı var. Delikanlı gelecek.
Şimdi asgari ücretle sağda solda çalışacağına
Oh, oh maşallah. Hoş bulduk canım. Gel sen de şöyle yan tarafıma gel. Bir de
Allah nasip ederse bu işleri okutup bunlara devredeceğiz. Yani bunları da artık hemen sıfırdan hayvanların arkasına geçirmek değil de yapabilirlerse bir yüksek tahsil yapsınlar. Yüksek tahsilden sonra bu işe devam etsinler. Ben istiyorum ki bir veterinerlik okusun. Tamam mı?
veya bir Ziraat Fakültesi Zootekni bölümü okusun.
Yani zooteknik de olabilir, veterinerlik de olabilir.
Evet. Yetiştiriciliği öğrensin. İşin ekonomik tarafını öğrensin.
Yetiştiriciliği öğrensin, işin ekonomik tarafını öğrensin.
Ben bu arada sen şimdi tabii bunları baba olarak söylüyorsun da bir de onun fikirlerini alalım bakayım. Ne düşünüyor bu konuda yani?
Al bakalım, gıda bölümünde okuyor zaten.
Öyle mi?
Evet.
Nerede okuyorsun?
Balıkesir'de daha lise 3'üm de gıda bölümünde okuyorum.
Şey mi? Ticaret lisesi mi? Yok, pardon.
Yok.
Anadolu.
Anadolu Teknik Lisesi
Anadolu Teknik Lisesi. Güzel, gıda bölümünde okuyorsun.
gıda bölümünde kontrolör olarak mezun olacağız ama o işi pek yapmak istemiyorum.
Gıda kontrolörü olarak mezun olacaksın.
Gıda kontrolörü.
Güzel bir şey. Ben de gıda kontrolörüyüm. Evet, aynı zamanda. Neden yapmak istemiyorsun?
Şimdi
Yani halk adına mesela bu üretilmiş gıdaları, tükettiğimiz gıdaları denetlemek senin hoşuna gitmiyor mu? Yani saygı bir meslek biliyorsun yani.
mesleğe saygım sonsuz ama benim mesela geriye dönüp baktığımda annemin, dedemin, babamın yıllardan beri üç neslin burada bir emeği var. Bu emeği bırakıp da o mesleği seçmek istemiyorum yani açıkçası. O yüzden
Ama diyor, ama gitmişsin gıdayı da öğreniyorsun bak ha. Yani buradan yani geriye tekrar diyorsun, geriye saracağım bu işi.
aynı zamanda da öğreniyorum.
Köyde bu işin ilk daha birinci üretim aşamasında dönüp
Yani iş yeri açma belgesi bile veriyorlar yani bize. İstersek kendi mamulümüzü bile işleyebiliriz yani.
hı hı.
İleri doğru dükkan aç.
O zaman sen çok doğru bir tercih yapmışsın zaten ya. Bu işin tekniğini öğrenmeye gitmişsin yani. Yani siz burada o zaman hocam bakın geleceğe yönelik bir yatırım yapmışsınız zaten. Yani böyle derinden derinden bir strateji oluşturmuşsunuz.
Ya
Ne yapmışsınız? Herhalde planınız şu. Ben okuyayım şimdi sizin zihninizi seyircilerimiz adına. Yani siz buradan herhalde ürettiğiniz sütleri gittiniz o Fransa'da gördünüz, geldiniz. Burada o sütlerden şey yapacaksınız, peynir yapacaksınız herhalde. Yoğurt yapacaksınız. Ve şehre
işlenmiş mamul olarak indirmek lazım.
butik ürün olaraktan özel böyle organik tadlar peşinde koşan tüketiciler için hazırlıyorsunuz gibi geldi bana. Bak bak bak, oğlan da ne cevaplar veriyor vallahi.
Şimdi o da var, o da var.
Çok kritik cevaplar veriyor.
Şimdi bir şeyi ham madde olarak satmaktansa üzerine bilgi yükleyip satmak çok daha ekonomik.
Taklattırmak yani bizim eski esnaflık diliyle.
He. Tamam.
Bir takla dağıttırmak, bir katma değer üretmek.
Bir katma değer. Yani sütü süt olarak satmaktansa ne bileyim eti cağ kebabı olarak satmak veya eti köfte olarak satmak çok daha farklı bir şey.
Evet, bizim en büyük sorunumuz buydu zaten herhalde toplum olarak. Evet. Evet. Evet.
Çok daha farklı bir getirisi olan bir şey. Ham madde üretmenin çok büyük bir anlamı yok. Yani gelişmemiş ülkelerin derdi bu. Üretiyor, üzerine teknoloji koyamıyor. Ham madde olarak satıyor. Gelişmiş ülkeler bunu alıyor. Üzerine teknoloji yüklüyor.
Ama bak gelişmiş ülkeler ne yapıyor? İşte senin oğlanı aşağı gönderip, şehre gönderip bilgi satın alıp geri getiriyorsun ya şimdi.
He.
Gelişmiş ülkeler öyle yapıyor şimdi. Yani ailece mesela evlatlarının birini de buraya çakarken birini gidiyor okuma gönderiyor.
Mutlaka.
Okuldan diyor ki şu değerli bilgileri, kritik bilgileri al gel.
Tabii.
Ve diyor ki yani biz bu işi daha iyi yapalım aşağılarda. Ne oluyor? Hani biz burada üretiyoruz ya yıllardır, üç göbektir. Üç nesildir. Şimdi ben tekrar devam edeyim. Sen şimdi bu üçüncü nesil, dördüncü nesil olarak bu işi devam ettireceğim diyorsun. Yani koyun yetiştiriciliğine devam edeceğiz.
Evet, devam ettirmek istiyorum. Allah nasip ederse.
Arazimiz var. Ben burayı seviyorum, doğayı seviyorum. Ben de Türk milleti adına teşekkür ediyorum tabii. Çok memnun olduk yani.
Rica ederim.
Bu yaşta bu bilincin oluşması. Hocam hakikaten size de teşekkür ederiz. Bu suların, burası suluk hocam değil mi? Burada bu su, hayvanlar burada su içiyorlar.
Suluk suluk hayvanlar su içiyor.
Suyumuz nereden geliyor? Yine dağdan geliyor herhalde.
Su yukarıdan geliyor.
Yukarıdan geliyor. Burada seyircilerimiz adına ben soracaklarımı sordum. Benim sormadığımı unuttuğum ama sizin yetiştirici olarak aklınızda kalan bir şey varsa onları son kez alalım ve içeriye girelim hocam.
Şimdi benim söyleyeceğim şu, devletin memurluğunun büyüğü yok. Yani okuyup devlette memur olmaya özeneceklerine kendi işlerinin amiri memuru olsunlar diyorum ben insanlar.
Hı. Girişimci olsunlar. Yani yine memura da ihtiyaç var ama öncelik bir girişimciliği.
Girişimci olsunlar. Memura da ihtiyaç var. Mutlaka memurluk da yapacak olacak da, yapan insanlar da olacak da herkes de devlet kapısına yönelmesin.
Evet. Hep de memurluk olmasın diyorsunuz yani. Herkes memurluğa yönelmesin. Evet.
Benim anlatmak istediğim mesele bu.
Evet.
İlle devlete kapağı atayım da devletten bir maaş alayım da işte her şeyimi devlet karşılasın mantığı bana göre yanlış bir mantık.
Evet.
Şimdi devlette çalışan insanların halini görüyoruz. Siyasi görüşlerine göre bir bakıyorsun adam müdür olmuş, bir bakıyorsun topu Hakkari'de almış, Tunceli'de almış.
İşte oralara girmeyelim hocam isterseniz.
Tamam mı?
<laughs>
Yani burada bir düzensizlik, bir istikrarsızlık var zaten.
Onlar istisnai vakalar belki.
Tamam mı? Hiç olmazsa kendi işleri olursa ne tayinleri olur, ne terfileri olur, ne kıdemleri olur.
Evet. Yine köyümüzün gençlerine hitap ediyorsunuz tabii siz.
Ne de sicilleri, ne de sicilleri bozulur. Tamam mı? Çok çalışırlar, çok kazanırlar, istedikleri gibi harcarlar, istedikleri gibi yatarlar, kalkarlar.
Evet. Ya şunu söylüyorsunuz. Yani diyorsunuz ki hocam, ben size şimdi mecbur ağzınızdan sözü alayım. Üretmek güzel bir şey diyorsunuz.
Mutlaka kendi işinin,
Üreten özgürdür diyorsunuz. Özgür insandır.
insanın kendi işi olması çok güzel bir şey.
Zevkli bir şey demek hocam.
Çok güzel bir şey yani.
Allah herkese nasip etsin özgürlüğü.
Şimdi ben çobanım yok. Şu an için koyunları gece kendim gidiyorum. Kendim giderken de yüksünmüyorum. Tamam mı? Şunu düşünüyorum.
Şu an çoban yok mu hocam sizin?
Çoban yok, çobanım yok. Tamam mı?
Evet.
Şu an kendim bakıyorum hayvanlara. Koyun güderken de şunu düşünüyorum. Bu benim ekmek davam.
Evet.
Yani ben
Allah rızkı buradan vermiş bana.
rızkı buradan vermiş, hisse senedim yok. Repom yok, faizde param yok.
Oh ne güzel. O zaman çok rahat uyuyorsunuz geceler hocam.
Tamam mı?
Rahat olun.
Bu benim gibi bir insan karnını doyurmak için çalışmak zorunda. Yani dünyanın neresine giderse gitsin benim gibi bir insan çalışmak ve üretmek zorunda.
Evet.
Çalışırken şunu düşünüyor. Allah benim rızkımı buradan vermiş. Bazılarını da kömür ocaklarından vermiş. 800 metre, 1000 metre aşağıda adam gazma sallıyor.
Evet.
Allah'a şükrediyorum, benim rızkımı hiç olmasa toprağın üstünde vermiş.
Ya oradan verseydi ve de onu da başka yere verseydi. Ki o da çok kutsal bir meslek. Hakikaten şimdi.
O insanları düşününce yaptığım işin ne kadar güzel, ne kadar rahat olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Yani açık havadayım, temiz havadayım, kendi işimde çalışıyorum, kendi işimde çalışıyorum.
Hocam çok dervişane konuşuyorsunuz vallahi. Yani bir alttakine bakıp şükrediyorsunuz yani halinize. Oh.
Mutlaka yani o kömürde çalışan insanları gözümün önüne getiriyorum.
Hocam siz mutluluğun sırrını yakalamışsınız hakikaten.
Halime Cenab-ı Allah'a şükrediyorum. Tamam mı? Bana böyle bir iş vermiş, böyle bir hayvan vermiş, böyle bir toprak parçası vermiş. Kendi işim. Benim tayinimi çıkaracak adam yok. Benim sicilimi bozacak adam yok.
Evet.
Tamam mı? Benim maaşımı kesecek adam da yok.
Ya siz buraların bir efendisiniz yani. Kim size sicilinizi kim bozabilir ki hocam? Bu 500.
Bu bana bir rahatlık geliyor. Yani bu benim lüksüm bana göre.
Evet, evet.
Birinin işine karışılmasından rahatsızlık duyar. Tamam mı? Emir altında benim gibi insanlar çalışamaz zaten.
Siz normal zaten görünmüyorsunuz hocam. Toplumda <laughs> normal temsil etmiyorsunuz.
Şimdi kalabalık içerisinde yaşayan insanlar kalabalığın koymuş olduğu kurallara uymak zorunda. Ama bizim gibi çobanlar dağın başında kendi kurallarını kendi koymak zorunda.
Evet öyleyiz hocam. Biz mecburuz. Şimdi özgürlüğe alışmışsınız hocam. Siz özgürlüğe alışmışsınız hakikaten. Bu topraklar çünkü insanı böyle bir duyguyu veriyor. Ben de 3 saattir buradayım. Hakikaten ben de özgürleşmeye başladım. Hocamın Söylemlerine ben de hakikaten kapıldım. Şimdi bu oturarak işin açılışını yaptık. Hakikaten bir yetiştirici nazarıyla hocam çok derin, inanılmaz tecrübelerini aktardı siz yetiştiriciler için. Gelecekteki varisi de tanıttı. O da aynı yoldan. Vallahi hocamdan aşağı değil o da zaten herhalde işte daha ileri götürecek. Şimdi şu anda koyunlarımız şeyde, barınakta şu an dinleniyorlar.
Evet.
Hocam biz ziyaret etmemizin biz girmeyelim de en azından şimdi biz geride duralım.
Tabii bir mahsuru yok. Buyur.
Çünkü biyogüvenlik açısından biz de dışarıdan geldik. Sayanızı dışarıdan görelim. Sadece kameraman arkadaş varsa bir antiseptik, dezenfektan, bir ayak şeysi yok.
Yok bir şey, bir mahsuru yok. Yani
Biz hastalık açısından hocam. Burada he, yok yok.
çıkaralım koyunları şöyle bir gezdirsin. Çıkaralım.
Çıkarmayalım, çıkarmayın hocam. Çıkarmayın da onları rahatsız etmeyelim.
Çıkma vakti geldi zaten.
He, öyle mi?
İkindi yaklaşıyor zaten. He.
Ha, tamam o zaman. O zaman biz çıktıklarında görelim.